Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Supara Yayınları'nın T Y T Kimya tamamen video çözümlü soru bankasını inceleyeceğiz. Her zaman yapmış olduğumuz gibi kitabın boyutlarına gelecek olursak genişlik olarak A dört, uzunluk olarak ise A dörtten bir buçuk parmak kısalıkta, şu şekilde bir buçuk parmak kısalığında bir kitap arkadaşlar. Devamında kitabımızın sayfa sayısının iki yüz elli altı ve soru sayısının da bin dört yüz otuz yedi olduğunu söyleyelim. Kitabımızın içindekiler bölümüne gelecek olursak görmüş olduğunuz üzere her ünite sonunda ünite bitirme testi ve birkaç ünitede, birkaç ünitede bir ne kadar öğrendik bölümü var arkadaşlar. Devam edecek olursak şu şekilde simyadan kimyaya bölümüyle başlıyoruz. Kitabımızın yazar sayısının kapakta yazmadığını görmüş olabilirsiniz. Kitabımızın dört yazarı var arkadaşlar ve bununla beraber kitabımız yüzde on beş civarı yeni nesil ve yüzde seksen beş civarı klasik sorulardan oluşan bir kitap. Her ünite sonunda ünite bitirme testleri ve iki üç bölümde bir de ne kadar öğrendik bölümleri var kitapta. Kitap eskiden T Y T, A Y T olarak tek bir kitap iken bu yıl iki bin yirmi bir yılı itibariyle artık T Y T ve A Y T ayrı ayrı kitaplar şeklinde olmuş. Kitabımızın ne kadar güncellendiği bölümüne gelecek olursak kitabımızın güncelleme oranını hocamız yüzde altmış olarak bizlere söyledi arkadaşlar. Zaten iki kitaba ayrılması da bu yüzde altmış güncelleme oranında önemli bir etken olmuş. Kitabımızın video çözümüne kare koddan veya sizlere açıklamalar bölümünde vermiş olacağım linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kare kodu burada her testin başında görebilirsiniz. Kitabımızın geliştirilebileceği yerlere gelir, gelecek olursak biz bulamadık arkadaşlar. Ee, yani genel manada kitap amacını yerine getirmiş bizce. Kitabın silgi testine gelecek olursak şu şekilde sizlere şekilli bir soruyu silecek olursam, örneğin şu, şu soruyu silelim. Görmüş olduğunuz gibi Ö S Y M silgisi kullanıyorum arkadaşlar. Evet, bir kimya kitabı için yeterli arkadaşlar. Devam edecek olursak kitabımızın zorluk seviyesine gelecek olursak kitabın zorluk seviyesi small'dan large'a kadar genel manada bizim turuncu aralık dediğimiz aralıkta bir kitap arkadaşlar. Kitabın ayırt edici böl- özellikleri bölümüne gelecek olursak gereksiz zorlukta kolay, gereksiz zorlukta zor sorular içermeyen sorulardan oluşan bir kitap ve gerek yazar kadrosu gerek de önceki yıllarda yapılan Supara Yayınları'nın Türkiye genel denemelerinin de sorularının bu kitabın içerisine aktarılmasıyla oluşan güzel bir kitap olması arkadaşlar. Nasıl kullanılır bölümüne gelecek olursak konu izlendikten sonra çözülebilir bir kitap olmuş arkadaşlar. Kitabımızın fiyatına gelecek olursak otuz altı ila kırk sekiz lira arasında internet üzerinden ulaşabilirsiniz. En güncel bir şekilde kitaba ulaşabileceğiniz I S B N numarasını da açıklamalar bölümünde sizlere bırakacağım arkadaşlar. Kitabın rozetlerine gelecek olursak bir video çözümü, üç yaşında bir kitap olması, baskı ve dizgi kalite ödülü, ayrıca komisyon e, rozeti ödülünü de vermiş oluyoruz arkadaşlar. Kitabın cevap anahtarının sizlerin de burada görmüş olduğunuz üzere her testin sonuna, testin arkasına, sayfanın altına bir şekilde konumlandırıldığını görebilirsiniz arkadaşlar. Kitabın içerisinde yer yer yeni nesil ve klasik sorular bir arada verilmiş. Bunu zaten söylemiş olduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi testlerden sonra bu şekilde ünite bitirme testleri ve ne kadar öğrendik bölümleri bizleri karşılıyor arkadaşlar. Ne kadar öğrendik bölümlerinde sizlerin konuyu gerçekten de ne kadar öğrendiğinizi test edecek tarzda sorular verilmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, incelememiz buraya kadardı. Kitapla ilgili fikirlerinizi, inceleme kriterlerimizi, bir sonraki videoda hangi kitabı istediğinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayınız. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.